Arkadaşlar yemelik hayvanını kestik müşterimizin. Ama bir yağmur yağıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Arkadaşlar akıllara zarar bir yağmur yağıyor. Tam hayvanlara bakarken yakalandım. Dinmesini bekleyeceğim biraz. Şimdi arka kameraya geçiyorum, size izleteceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Zaten anlatmaya gerçekten gerek yok. Arpanın şurası hafiften delinmiş. Bakın şurası. Biraz su yiyecek ama yapacak bir şey yok. Eyvah eyvah ki eyvah eyvah diyoruz. Maşallah gene de. Suyu bitmiş kuzunun. Allah'tan 3-4 ahırın yemini verdim. Buranın yemini verdim. Suyu bitmiş. Kuzular yanmış. Bildiğiniz yanmış arkadaşlar. Yani suyu bitince. Onu vereyim dedim. Müşterimizin adağını kestik. Bugün hava aşırı derecede sıcaktı. Hani belli ediyordu zaten yağmur yağacağını. Lakin geç kaldı. Hatta yağmayacak bile dediydim. Tam kurbanı kestim, yağdı. Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Yağsın, yağmur şart. Yayladaki hayvanlar için falan. Görüyorsunuz zaten. Şu yağmurun kokusuna bayılıyorum arkadaşlar ya. Vallahi billahi var ya. Yağmuru bir kenara bıraktık arkadaşlar. Bu biliyorsunuz koçumuz Soner. Pardon bu Can. Can yaylaya göndermiştik. Yaylada zayıflamıştı. Şimdi geri buraya getirdik. Dirildi arkadaşlar. Önlerinde sınırsız yiyebileceklerinin fazlası yulaf. Otomatik yemlikte arpa ve fabrika yemi. Burada da arpa ve papara karışımı var. Arkadaşlar gayet gelişimleri güzel hayvanların. Aralarında bir sadece şu küçük. Onun dışında geri kalanı güzel yani. Suyu da burada doluyor gördüğünüz gibi. Vallahi arkadaşlar ıslandık, sağlam ıslandık hem de. Bu iyi oldu arkadaşlar. Pire <laughs> biraz gelmez. Bayağı bir gelmez hatta. Can çok şükür toparladı arkadaşlar. Soner'i sattık arkadaşlar. Soner'i kestik. Soner'i kestik arkadaşlar. Kurbanda sattık 16.000 TL'ye.
Yağmurlu bir Emirdağ gününden hepinize selamlar. Vallahi kışlık samanlarımız ıslandı. Üstünü örtmediydik. Arpayı da çuvallamaya fırsat kalmadı. Eyvah eyvah ki eyvah eyvah. İnşallah küflenmez. Zaten vermeye başladık. Burada 8 ton arpa var. Vermeye başladıydık mala. Arkadaşlar saat akşam tam 8 şu an. Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesinde. Görüyorsunuz arkadaşlar, bildiğin sel götürdü maşallah. Yani gerçekten biri de et mi pişirdi, ne yaptı, çok güzel koktu ya. Sel götürdü arkadaşlar, yemin ederim bildiğiniz. Bu arada yeni keçi aldık arkadaşlar. İki tane keçi, bir tane ikiz oğlaklı yok. Bir tane ikiz oğlaklı keçi, bir tane kuzu aldık arkadaşlar. O videoyu da sonra çekeceğim. Şu an yağmur var diye çekemiyorum. Çok sağlam bir yağmur var, görüyorsunuz zaten. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar vallahi billahi bildiğin gök delindi maşallah barakallah. Allah nazardan saklasın, yağsın yağsın aman. İyi olur. Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Ben Muhammed Can Aydemir. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bira bismillah dedik. Yağmurlu bir Emirdağ günündeyiz arkadaşlar. Alper abimle nakliyeye gidiyoruz Eskişehir. Amcamın oğlu zaten daha önceki videolardan bilirsiniz.
Selamun aleyküm cümleten arkadaşlar.
Nakliye iş olan herkesi bekleriz arkadaşlar. Nakliyeye gidiyoruz Eskişehir'e Alper abimle. Kazası belasız Allah zarar ziyan çektirmesin, kaza bela vermesin deyip Bismillah deyip başlıyoruz. Nakliye iş olan arkadaşlar herkesi Eskişehir, Ankara, İstanbul her yere nakliye işimiz var arkadaşlar. Hepinizden desteklerinizi de bekliyoruz. Şu an çiftelerdeyiz arkadaşlar. Eskişehir çiftelerde. Yürü abi. Alper abimle gidiyoruz. Yolun yarısı bitti. Allah kaza bela vermesin inşallah. Alper abi var mı söyleyeceğim bir şey?
Cümleten selamünaleyküm.
Arkadaşlar elimizden geldiğince çalışmaya devam ediyoruz. Allah utandırmasın inşallah. Çiftelerdeyiz arkadaşlar. Her yer mısır tarlası.
Gördüğünüz gibi maşallah. Çalışmaya, koşturmaya devam arkadaşlar. Çalışan demir paslanmazmış. Bizimki de o hesap. Allah utandırmasın. Evet arkadaşlar. Süleyman amcamın eşyasını aldıydık. Süleyman amca, diyeceğim bir şey var mı? Sen izleyenlere.
Muhammed'e Mehmet var ya, aslan adam gibi adam. Delikanlının hası bunlar.
Allah razı olsun dayı. Arkadaşlar yarısını boşalttık arabanın. Bir 15 dakikalık işi kaldı. Çalışmaya devam ediyoruz.
Roket gibi adamlar. Roket, roket.
Süleyman amcanın eşyasını aldık. Eskişehir'e Emeğe getirdik. Allah nasip ederse çalışmaya devam. Koşturuyoruz arkadaşlar. Lütfen maşallah demeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, boşalttık arabayı. Son 4 tane beyaz eşya kaldı. Şöyle koliler. Bitti. 20 dakika sürmedi, indirdik koca kamyonu. <laughs> Alper abi <laughs> yoruldu.
Sigara molası Kafam ağrıdı.
Allah razı olsun. Gösterme, engel yemeyek. YouTube engel vurur. Bitiriyoruz arkadaşlar. Süleyman amcamın işini aldık. Allah bin kere razı olsun. Bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Yeni evinde de ağız tadıyla oturmayı nasip etsin Rabbim. Evet arkadaşlar, saat gece 12'yi 5 geçiyor. Eve geldik. Kazasız belasız. Dur şöyle yapayım da ışık çıksın. Sabah 7'de uyandıydım arkadaşlar. Müşterimizin nakliyesini yaptık. Kazasız belasız gece 12'de evimize girdik. Şimdi yatacağız. Gözlerimden de bellidir zaten, uykusuzum, yorgunum. Çok şükür kazasız belasız geldik. Bu videoda yani yarın da devam edebilir. Bugünün bu kadardı. Hayırlı geceler cümleten. Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Ben Muhammed Can Aydemir, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı, bol bol yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeden geçmeyin. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün ikinci günün videosu bu. Yağmur geliyor çok sağlam yine geçenki gibi. Hayvanlarımıza bakacağız. Önlerinde yemek bitmiş. Elif'i suluyoruz ineğimizi. İneğimizin gebelik kontrolü olacak. Hamile diye almıştık biliyorsunuz. Nakli işlerimiz hızlandı. Gene bir nakliye aldık gibi gibi. Nakli iş olan herkes de bekleriz. En uygun fiyata da yardımcı oluruz arkadaşlar. Başlıyoruz. İneğimizi suladık arkadaşlar. Civcivler de aç kalmış ben yokken biraz. <laughs> Bir iki gün arpasını döktüm yere, görüyorsunuz zaten. Baya baya acıkmışlar hatta. İneğimizi suladık. Bugün gebelik kontrolü var demiştim zaten, biliyorsunuz. Bir balya yulaf. Bak. <laughs> Zülfikar verdiydik, geri geldi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Şşt. Ayağını incitmiş arkadaşlar Tuğba. Ama şükürler olsun ki kırık yok. Sadece canı acımış, biraz üstüne basamıyor. Gene de hamdolsun. Kırığı çıkığı yok arkadaşlar. Baya baya acıkmış mallar. Bir balya yulafı bastım. Arkadaşlar bu arada iki keçi iki yeni oğlak aldık. Bir tane keçi aldık gebe. Birisi de ikiz oğlaklı. Bakın şu keçi. Oğlakları şunlar. Şu ikisi. Şu sarı keçi var. Onu da yeni aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir keçi aldık. İkiz oğlaklı, bir de kısır keçi aldık. Arkadaşlar 10 koyun, 10 tane de kuzu sattık. 9 tane de kuzu sattık. Salı günü verdik. Çiftliğimizden görüntüler arkadaşlar. Buradaki hatırlıyorsunuz 41 kuzu almıştık. Bir de arkadaşlar salı günü bu kuzuyu aldık. Dişi. Bunu aldık. Burada 40, 41 kuzu vardı. 9 sattık. 32 kuzu kaldıydı. Şununla birlikte tekrar 33 oldu. Bunlara da 2 teneke arpa döktüm arkadaşlar. Civcivler de büyüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada da besi kuzularımız var arkadaşlar. Bunlara da 2 teneke arpa döktüm. Şimdi zaten yemeğe de başlamışlar. Hatta bitirmişler bile. Şöyle görün daha iyi çıkar. Daha iyi gözükür. Kondisyonları gayet iyi arkadaşlar. Şu kuzuların da ayak tırnakları yapılacak. Bakımını yapacağız. Bakın ceylan gibi arkadaşlar kuzular zaten. Yorumlarınız varsa arkadaşlar işte zayıf, yem yetmiyor gibisine yorum yapabilirsiniz. Biz her şeye boynumuz kıldan ince dikkat ederiz. Şu tüylü kuzular var arkadaşlar birkaç tane. Onlar da şu 41 kuzu 31-32 kuzuyla kırkıracağız işte. Bakın bu şekilde. Şimdi bunlara sınırsız yonca, bir tane de şey basacağız. Yulaf, yonca ve pardon yulaf ve iki teneke de yem dökeceğim arkadaşlar, fabrika yemi. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki teneke arpa, sınırsız yulaf yani bir balya. Şuraya bir teneke ekstradan fabrika yemi döktüm. Palet arkadaşlar. Yesinler sabaha kadar. Kasım Aralık ayında üst üste 50 kilo gelirlerse bizim için mükemmel derecede olacaklar. Allah utandırmasın inşallah. Maşallah maşallah, görüyorsunuz arkadaşlar. Valla bildiğiniz taneli yulaf arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir balyayı bir hatıla basıyorum ben. Yiyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buna da yarım balya yulaf bastım. Belki yarımdan da az olabilir ya da fazla olabilir, bilmiyorum ne kadar bastığımı. Şöyle sabaha kadar sınırsız. Sabah da gene iki teneke arpa, bir teneke fabrika yemi.
İyi, yemesi içmesi iyi kuzunun. Korktum bir an yemiyor diye de. Yemesi içmesi iyi, yemeyen içmeyen yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, bu da köpeklerimizin yallıkları. Şöyle iki kova. 6 tane köpeğimizin yallıkları arkadaşlar. Bakın şöyle suları dolduruyorum. Ben ineğin bokunu atana kadar işler biter. Yani bu ıslanır. İyice yumuşar. Ondan sonra köpeklerimize dökeriz. Köpekler de yer. İyice emsinler sularını da. Hah. Kaç gündür, 2-3 gündür ne kuşlarla ne köpeklerle ilgilenebildim. Kuşlarımız uçuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. 2-3 gündür ne kuşlarla ne köpeklerle ilgilenebildim arkadaşlar. O yüzden iki kovaya hazırladım. Şimdi ineğin bokunu atana kadar bunlar yumuşasın. Bakın şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki kocaman kova. Köpeklerimiz yesin, afiyet bal şeker olsun aslanlarımıza. Bakın şurası köpeklerin full yemleriyle dolu arkadaşlar. Kaç çuval? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 çuvaldı, bir çuvalı bitti. 7 çuval kaldı. Yarım çuvalını veriyorum arkadaşlar köpeklere. Yesin arkadaşlar. Sürümüzü koruyor. Evimizi barkımızı koruyor. Yesinler. Arkadaşlar Elif'in altını temizledik. Yemini verdik. Suladık. Şöyle de bir altını da yıkadım. Tertemizce. Bakın yatağını falan şöyle temizledim. <coughs> Üstü batmasın diye de altını da temizledim şöyle. Köpekler niye bizim böyle uyuyor ya? Aa, eşek geliyor arkadaşlar. <laughs> Kaçak bir tane eşek geldi bakın gene. Bakın geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köpeklerimize yemeğini verdik. Hepsine fazla fazla verdik ki yesin aslanlar. Göktuğ arkadaşlar baya baya sevmiyor bu yabancı hayvanları ya. Şöyle Asya yiyor tabağından. Göktuğ'a verdik. Bakın şöyle göstereyim. Sakin. Göktuğ'a verdik arkadaşlar. Şşt. Göktuğ tamam oğlum, yabancı değil o. Kaçak eşeğe kovalıyor arkadaşlar. Asya yemeğini yiyor. Göktuğ burada yiyor.
Cesur burada yiyor. Cesur'a bugün müşteri çıktı arkadaşlar. Vermedim. Adı gibi Cesur. Boran burada yiyor. Gördüğünüz gibi. Köpeklerimizin yemeklerini verdik arkadaşlar. Gel. Şşş. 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 Yabancı arkadaşlar, korkuyor bayağı. Ya oğlum şurayı yemek ye lan. Şşş, yemek ye yemek. Sonra acından ölüyorsun işte, zayıflıyorsun bak. Sürünün ardından gidiyorsun, yemek yemiyorsun ya. Arkadaşlar yemin ederim verdiğim yemeğe bakın ya. Yemiyor arkadaşlar, kilo almıyor. Yemin ederim yemiyor arkadaşlar. Çok neler neler denedim bakın. Çok hareketli ya. Asya maşallah bitirdi vallahi kızım. Sıra Prensesle Zeyna'nın yemeği var arkadaşlar. Yiyorlar, hepsi yedi maşallah. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Şimdi kuşlarımıza buğday verip kuşlarımızı kapatacağız. Pis gelin. Lütfen tekrar hatırlatayım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.